Bana mutasyona uğradım ben.
Oha! Bir dakika kardeşim, bir bakalım ya. Dur bir iki saniye öldürme.
Bir dakika senin
Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Gitarist T V, HanKanaL ve Pami ile beraber Piggy oynuyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
Nasılsınız?
Süperiz
Abi çok iyiyiz. Seni sormalı. Yani seni ben daha çok merak ediyorum kardeşim.
Ben de iyiyim. Ben de iyiyim abi. Piggy'ye yeni bir harita gelmiş. Çok merak ediyorum ve o zaman play diyelim hemen.
Abi dedim hemen.
Dedik. Distorted memory. Pami ne demek?
Eee, abi parçalanmış hafıza, kayıp hafıza.
Kayıp hafıza. Evet doğru. Öyle bir şey. Ben de ben de.
Do doğru mu?
Böyle de çılgın bir şey yaptık.
Hayda.
Evet, Han Kral.
Yine büyük boss <laughs> geldi ya. Bu ne? Bu ne? Abi bu adam niye hep büyük boss oluyor?
Samet seslendir, seslendir.
<laughs> Ne kabus ama. Penny, uyanık mısın?
Ha uyanım, gel yukarı. <chuckles> Yukarıda yatıyorum.
<laughs> Penny.
Korkuyorum, yukarı gel.
Ay, Samet easy oynayayım mı kardeşim?
Kardeşim yok, oynama.
Hiç oynama.
<laughs> Hiç oynama.
<laughs> Kenarda dur öyle.
Aa Samet, ben elektrik çarpılarak öldüm.
Bu sefer...
<chuckles>
Ya ciddi misin?
Şaka şaka.
<laughs>
Adamın yüreğine indi deme ya.
Ya yapmayın artık. Ha, bu sefer çıkmak istiyorum ya.
Aa Samet, ben alevlerde yanıyorum şimdi. Alevlerde yanarak ölüyorum.
Ya Kaan abi. Ölme. Ne olur ölme. O merhaba Oğuzcum.
Merhaba kardeşim. Hadi size abi üç dakika vereyim kafadan. Ondan sonra başlarım.
üç dakika ellemeyeceğim bize.
Hiç ellemeyeceğim üç dakika. Tam altıda başlıyorum, haberiniz olsun.
Tamam. Samet çabuk hadi.
Tamam. Hadi hadi üç dakikada.
Alt, altı sıfır sıfırda başlıyorum.
<laughs> Burada bize
Ama çıkarken bana böyle noob'dur yok bilmem nedir falan bir kelimeler söylersiniz.
var ya.
Vallahi bir daha bütün çekeceğiniz oyunlarda başınız belada. O kadar söylüyorum.
Tamam.
Ben söylerim, ben acımam.
Tamam. O zaman Kaan'ı öldürmek boynumun.
Borcu.
Beni biliyorsun yani. Hangimizin hangisi olduğunu bilmiyorsun ki.
Yakın Yakına gelince gö
Yo, adınız yazıyor üstünde.
Evet görünüyor.
Yakına gelince zaten ölmüş oluyorsun.
Hıh. Ba bu da iyi.
Oğlum kapıları kapatmayın ya. Kaan abi niye kapıları kapatıyorsun?
Ha kanka ne bileyim, korkudan ya.
Hıh.
Kapatıyorsun ya. Ben şimdi oradan diyorum ki acaba Allah Allah diyorum. Buradan geçmedim mi?
Ha.
Ha.
Bak çok güzel bir noktaya değindi.
Çok güzel bir Samet'e değindi, evet.
Aynen öyle.
Hayda Oğuz ne diyorlar sana?
Samet, Piggy'yi vurdum.
<laughs> Lan zaten duruyordu. <laughs>
Abi kusura bakma.
Yok canım, sıkıntı yok.
<chuckles>
Bence oyunu çözmeye bakın. Süreniz azalıyor.
Ay, a oy, oy, oy. Oy.
Ya oğlum zaten duruyordu.
O mermi
Niye şey yaptın?
Samet. Samet neredesin?
niye son
<laughs> Alt kattayım.
Kanka Piggy tekrar uyandı.
<laughs> Bir daha vurma. Bu ne lan böyle pro?
Vurayım mı?
Hayır.
Yok yok şey yap. E, kum.
Bir kere daha vurdum Samet.
Hadi yürü git, vuramadı.
Yok.
Dur neyse bir kurşun daha buldum. Dur onu da sıkayım.
Şimdi o vuracak da.
Ya, ya Kaan abi <laughs> sinirlendirmesene şunu.
<chuckles> Şunu mu? A!
Oo.
Şunu derken saygıyla sevgili şeytan demen lazımdı.
<laughs> Saygılı.
Sevgili şeytan çok özür dileriz. Seni çok seviyoruz. Ee, şaka.
Bak Kaan abi hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Samet vurdum bir daha.
<laughs> Ya Kaan abi. Çalış çalış.
Samet kesin ağzım burnumu kıracak bu.
Şu an öfke birikiyor böyle.
Kırm- kırmızı anahtar nerede Pamir? Nerede? An aldığın anahtarlar nerede? Söyle de aldıklarını.
Eee
Samet bir şey değil mi? Kimse anahtar falan almıyor.
Abi <chuckles>
Herkes öyle boş boş geziyor.
Ya.
Turuncuyu hallettim ben alt kattan. Ondan sonra tahtayı koydum yukarı. Daha da bir şey yapmadım.
Daha daha siz yapın.
<laughs> Daha da artık. Heh, Pamir onu iki tarafı da kırsana.
Hadi bakayım. Ha, <chuckles> emin miyiz?
Ben atlayacağım.
Oha bir şey kırıldı.
Açtım bir tanesini.
Kim kırdı lo?
O yukarıya git. Yukarıya giden de vardı ya.
Ben hallettim ya şeyi. Eee, az önce Yukarı, en yukarı, yukarıya da mı diyorsun?
Ha, tamam orayı hallettin mi?
Ben bir kapıyı
Hı hı. Bir kapı var, bir de böyle şey var. Küçük yer hani.
Oğlum vallahi oynamayı bilmiyorsunuz ya. Bırakın dur çözeceğim.
Son yirmi.
Ya dur.
Abi dur. Abi lütfen.
Ya bir dakika daha ver ya George.
Sam Samet iki dakika daha vereyim mi?
Bir dakika da fazla değil.
Kanka Kaan abiye verme. Kaan abiyi kovala.
Bir dakika ya Samet.
Heh.
Samet ben çok önemli bir iş yapıyordum biliyor musun? Şu anda üzerimdeki ekipmanı saklayacağım.
Ne yapıyordun?
Çözemeyin lan.
<laughs> Ya Kaan abi.
Beni ö- öldürürse ancak yerine döner ekipman, öyle çözersiniz. Bana ne?
Hayda.
Adam gizli kod yapıyor ya şu hale bak.
Bana ne abi?
Aa.
Bana kötü sözler söylendi bu oyunda.
Yeşil anahtarı almış. Pamir. Şuna, şu neredeydi ya? Sarı anahtarı yukarı nereden çıkılıyordu?
Eee, hatırlamıyorum. Şöyle bakıyorum da yani.
Aynı yeri geziyorum ya, deli oldum.
Hani gerçekten.
Turuncu anahtar var burada, bir işe yarıyor mu?
Abi o bitti. Bitti o.
Bitti mi?
Öyle bir şey yok abi. Oy.
Aa Piggy şu an beni bırakmıyor gençler.
Eee, a, merhaba abi. Kader mahkumuyuz abi. Kusura bakma.
Pamir galiba öldü söyleyeyim.
Kader mahkumu.
Aşağıda hapishanede.
Samet öldüreyim mi Pamir'i?
Öldürme ya, yazık günah.
İyi hadi çık.
Yazık günah.
Ya oha şeytana yazık günah diyor.
<laughs> Şey,
Oha.
Ee, şey.
öldürmeyecektin hani?
Hani öldürmeyecektin?
Şeytanla pazarlık mı olur lan?
<laughs>
<laughs>
Adam şeytandır oğlum.
<chuckles>
<chuckles> Olay yok mu?
Ee Pamir sende ne vardı anahtar?
Bende hiçbir şey yoktu abi ne?
Oyuncak?
Oyuncağı takmıştım ben yukarı.
Yukarı taktın mı? Şeytancım bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim canım.
Bir şuraya gelir misin? Bak şurada şöyle durunca kırmızı oluyorsun bak.
Bakayım.
Daha da kırmızı oluyorsun.
Oha çok iyiyim lan.
<laughs> Kaan abi çözüyor mu?
Kanka çözüyorum evet.
Ben de bu sarı anahtar var, bunu çözemedim gitti. Neyse.
Oğlum sarı anahtar. Önce bir anahtar bulmamız lazım ondan sonra. Sarı anahtar kalsın bekle. Şimdi, şimdi çözeceğim.
Kırmızıdan sonra galiba.
Aynen kırmızıyı açacağım. Gel sarıyı getir. Nerede sarın?
Geliyorum yanına.
Gel. Şeytana dikkat et.
Şeytan. Abi
Dur.
Ah şimdi kullan hemen.
hepimiz dikkat edelim. Abi sen onu alsana. Heh.
Abi bir de git şey yap ya. Sen orayı boş ver. Samet abiye bırak bence.
Abi yok yok sen onu al. Bak.
Ben oyuncağı aldım ya.
Heh, aldın mı?
Samet neredesin?
Aha.
Arkandayım, görmüyor musun? Oha. Abin kör bu arada olsun.
Samet göremiyorum lan.
Haberim var ya.
Kör oldum. Şeytan büyü yaptı galiba.
Okuyup üfledi herhalde.
Yalnız iki oyuncak vardı. Birini koydunuz mu?
Kaan abi.
Aha! Açılıyor Samet. Bir şey açılıyor.
Al beyaz anahtarı al. Al.
Yoktan var edildi.
Ana!
Al.
Çıkış anahtarımız lan yürü.
Al.
Nereden çıkacağız?
Kaan abi ortayı...
Samet yanlış sıkışacağım.
Abi korkuyorum.
Nereden çıkacağız oğlum?
Hani var ya ilk doğduğumuz yer.
Abi sen nereye?
Samet yardıma ihtiyacım var.
<chuckles>
Samet git kurşun bul, silah bul.
Hepsini harca harca. İngiliz anahtarı nerede?
Öyle şov ya.
Kaan ayaklarıma bak ters mi?
Bakayım.
<laughs>
Ayağının biri ters biri düz. Nasıl gidiyorsun lan?
A, bir şey söyleyeceğim.
Samet geliyor sana geliyor.
İngiliz anahtarı nerede?
Samet İngiliz anahtarına başlayacağım.
Bak işte ben orada, orada onu demiştim.
Şeyde. Samet. Pamir demiş o kadar niye dinlemiyorsun? Neyse ben bulayım İngiliz anahtarını.
Allah Allah, tepemden şeytan düşüyor.
<laughs>
Kabus görüyorum.
Tepenin tası mı attı yoksa Samet?
Hadi size son bir dakika daha izin vereyim ya. Çok sıkıcısınız. Hep yakalayacakken son dakika durmaya çalışıyorum.
Ya bırak bırak ya.
Ya bırak ya, yakalayamıyorsun ki, bırak ya.
Bırak bırak bırak.
Ya bırak bırak ya.
Abi, abi.
Bırak ya.
<laughs> Bırak bu işleri. Devlet su.
Samet ben çıkıyorum Samet gel. Neredesin Samet?
Geliyorum abi.
Şeytan bak. Aha şeytan. Aha.
<chuckles>
Samet çabuk şeytan geliyor.
Nerede abi şeytan?
Ya ağzını burnunu kıracağım Samet. Geliyor işte bir yerlerden. Ben çıktım vallahi görüşürüz.
Abi çıktın mı?
He.
Dur o zaman abi. Şeytanla ben bir son konuşmamı yapayım.
Son sözler. Aha bak bak uçuyor. Sevinçten.
Şeytan selamünaleyküm. <laughs> Şeytan selamünaleyküm.
En büyük şeytan.
Hı, ne oldu?
<laughs> Tövbe tövbe çarpılacağız oğlum, Ramazan'dayız bir de. <laughs> Ramazan'dayız.
<laughs>
<clears throat> Ha?
Heh.
Oğuzcum izin verirsen çıkabilir miyim ben? Çok merak ediyorum sonu nasıl.
Yağla. <laughs>
<laughs> Ya her videoda niye ben birisini yağlıyorum?
Abi ben bu arada sonunu izledim, çok iyi.
Çok iyi. Ben de dur.
Her şey çözülüyor yani, söyleyeyim.
A-
Ne?
Bakayım.
arkadaşlar Han kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs> Hadi ben de çıkıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Ben şimdi çeviri yapayım.
Evet, Pe Penny'e giriyor bu sahnede.
Penny, işte buradasın. Bir soru mu var? İyi misin abla? Abla değil mi? Abla ablası. Bekle geri gel diyor.
Kendimi iyi hissetmiyorum diyor.
Ben kendimi hissetmiyorum diyor.
Aynen.
Şimdi değil diyor. Hayır.
Ne oldu Samet? Bir şey mi oluyor?
Hayır. Ah.
<chuckles>
Rüyamış hepsi Kaan abi.
Nasıl yani? Piggy diye bir şey yok muymuş aslında?
Yokmuş.
Yok.
A! Bu da Piggy'nin son haritası mı yoksa? Bitiyor mu Piggy artık?
Bilmiyorum.
A, öyle olursa üzülürüm he.
Vay be, yaklaşık on iki map kaç?
Vay be.
on iki map mi geldi? Evet. on iki map geldi.
Hadi.
on ikinci map'te bitti mi yani bölüm?
Bir hayır daha bitmedi. Be, gelecek. Bu bir rüyamış sadece.
Heh.
Yeniden başlıyoruz. Bakalım Piggy kim oldu? What a, what a Penny. Penny. Penny ablası. Değil mi? Ablası.
Herhâlde. Evet abi.
<gasps> Evet. Efsane bir Piggy geldi arkadaşlar bu arada.
Şimdi biz bu
Oğuzhan abi.
Efendim canım.
arkadaşlar George şeyi mi arıyor?
<chuckles> İnşallah öyle bir şey aramıyordur abi.
Ablasını arıyor işte. Ablasının adı Penny.
Ablası Penny değil mi yani?
Evet.
Tamam, okay.
Evet arkadaşlar, yeni bir Piggy olarak yeni haritada ben geldim. Naber?
Oğlum ne oldu sana?
Bana mutasyona uğradım ben.
Oha! Bir dakika kardeşim, bir bakalım ya. Dur bir iki saniye öldürme.
Bir dakika. Senin adın nedir?
Benim adım George.
<chuckles>
<laughs> Benim adım George.
Hayır lan, George değil.
Abi çok çok büyük
Mutasyondur.
Mutasyon.
geçmiş olsun. Çok büyük geçmiş olsun.
Mutasyon Piggy.
Aa, bak kaç tane kollarım var.
Maşallah.
Ana!
Allah daha fazla.
Ahtapot diyorlar bana.
Nereden çıkıyor bakayım? Bakayım.
Allah.
Lan balık.
<chuckles> Allah!
Lan aşağıda adam öldürüyordum.
<laughs>
Oğlum ana sırtından çıkıyor.
Bak. Ya.
Nefes aldıkça hareket ediyor Pamir, görüyor musun?
Abi gerçek Neler
Vay anasını.
Hepinizi öldüreceğim.
yaratıyor ya.
Tamam da
Hepiniz benim olacaksınız.
Kırbaç.
Sizden nefret ediyorum.
Niye
Abi
Nerede?
nefret ediyorsun ya?
Ne yaptık ya?
Öyle.
Sana ne yaptık? Ne zararımız dokundu?
Öyle. Siz.
Pis şeytan.
<laughs> O Han kanaldı. Ben şeytan değilim, ahtapotum. <laughs>
Hmm, öyle misin?
Hmm, öyleyim.
He. Şimdi şöyle bir bakıyorum da etrafa. Hayat ne kadar güllük gülistanlık.
Dinozoru alan var mı dinozoru?
Bak adam ne güzel soruyor bak, dinozor alıyorsunuz mu?
Yok abi ben
Hiç bize.
<laughs> Samet içerlendi çocuk.
Bize. Bize gelince.
Oğlum her yere tuzak kuruyoruz.
Allah Allah. Oğlum kursun, sorun yok. Kuracak herhalde yani, adam oynuyor.
E yani. <laughs>
Ay yakalandım.
Ay yakalandı.
Abi ya.
<laughs>
Ya hayır.
Nasıl? Yeni Piggy ile ölmek?
Çok eğlenceli.
Ya.
Bir daha bir
Selamünaleyküm.
Keşke bir daha ölsem.
Aleykümselam kardeşim. Abi bir şey söyleyeceğim. Dinozoru alan var mı? Bir info versenize.
Abi yok hani kimse vermedi sana.
Görüyorsun değil mi? Bunlar böyle vermiyor Oğuz. Biz neler çektik.
Kardeşim ben anladım neden çıkamadın on bölümdür.
<laughs> Aynen. Ne güzel biz bak infolu infolu oynuyorduk yılın ameleleri.
Yok abi dinozor minozor bulamadım.
Şuradan bir ses geldi.
Nereden ya?
Aha.
Aha. Yok abi vallahi ben, ııı, ben Kader ma
Gel buraya.
Öl- öldürdün mü?
Sen kaldın Han kanal.
Kanka niye öldürüyorsun ki bizi ya? Ne güzel gidiyorduk.
Ha, öldürmem gerekiyor. Çünkü ben
Çünkü video.
Piggy'yim.
<chuckles>
Ben mutasyona uğradım. Beni kurtarmadınız.
E o zaman dedik asite atlama diye, Allah Allah. İlle de at ille de atlayacağım, ille de atlayacağım.
Ne yapayım lan?
Öyle olur.
Suç da seninmiş bak.
İlle. <laughs> Sen Pamir'e mi inanıyorsun ya? <laughs> Sen Pamir'e. Gel buraya Han kanal.
Öldürme be kanka. Ne güzel gidiyorum Samet.
Kanka.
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 Hâlâ şeyde o modda kanka.
Kanka öldüreceğim.
Ama seni öldürürlerken ben orada çığlık atmıştım.
<laughs> Nasıl bir çığlık? At bakayım.
Aa!
<laughs>
Mükemmel.
Ya bu çığlığı bırakıp da şimdi Samet başkasına mı inanıyorsun?
Kanka bu yeni Piggy için bir like iste. iki dakika dururum.
<laughs> Durma oğlum kendi videoda, üzülürüm lan öyle.
<laughs>
İstem istemiyorum like. Ama like isteyeyim, tamam hadi.
Tamam.
Arkadaşlar bu videoya o kadar yeni Piggy'yi çekiyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı sizlerden şöyle sağlam bir like alalım arkadaşlar. Bir on bin gelirse seviniriz ya. Ya, ya like atacağınız eliniz mi yorulacak?
Aynen öyle arkadaş.
Gözünüzü seveyim ya.
Hiç ya. Bu kadar basit arkadaşlar.
<unintelligible>
Şu, şu Piggy'ye bir like, yeni haritasında şu Piggy'ye efsane bir like bekliyorum.
Kelimeleri seçemiyor ya. Şuna bak, o kadar efsane ki. Şu sol abi. Tekrar sol. E, bizim efsane Piggy, efsane Piggy.
Neredesin?
E, abi geçmiş olsun da bu arada.
Hı. Sağ ol canım.
Niye lan?
Şey ya, kapı açılmış diyorlar da o yüzden.
Aa.
Aynen gittim ya.
Hayır. Hayda.
Hayda.
Like isteyince çıktım öyle.
Tabi.
<chuckles> Tutamadım.
<laughs> Yeni Piggy ile de bir oynadık arkadaşlar. Yeni Piggy de bu. Evet arkadaşlar, o zaman gelelim videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.